Değerli müşterilerimiz merhaba. Bugün tekrardan M beş cihazımızın nitelikleri, özellikleri, ne gibi aramalar, hangi sensörleri kullanır, bu sensörlerle neler yapılır, kısa başlıklar halinde bunları tanıyalım. Çünkü M beş cihazı kullanıp da, yani satın almış, kullanıyor ama hangi sensörü hangi safhada kullanırım, hangi sensör nedir, analog ne, dijital ne, bunları kısaca e, cihazın üzerinde e, görselinden göstererek kıymetli arkadaşlar anlatayım. M beş Distronic O P S Radar. M beş Distronic O P S Radar'ın M beş olma özelliklerinden biri çoklu sensör teknolojisi. Analog termal, dijital termal, manyetik analog, dijital analog ve O P S radar. Ve Distronic. Yani Distronic O P S'nin anlamına geliyor kıymetli arkadaşlar. Aynı zamanda bir hareket radarı, radarı iken mesafeyi ölçer ve siz Distronic bu taramaları yaparken bu taramadaki veri kayıplarını engellemek, oradaki manyetik ve iyonlaşmış alanı, frekans sentezini de rahat görebilmesi için bizim bu sallantı hareketlerimizde ve tarama hareketlerimizdeki kayıpları engellemek için mesafeyi yükseltiyi ve yana olan mesafesi ve X Z Y yönündeki hareketleri dengeler ve daha net bir veri almamızı sağlar. O P S radarın, Distronic O P S radarın ekranı burası. Ben hemen şöyle açayım. Lazerimizi de bu arada kapatalım. Kameramıza yansımasın. O P S radarımız burası. O P S penceresi buradan bir alıcı bir verici antenle çalışır. Ve bahsettiğim gibi taşıma hareketinde, tarama hareketinde kıymetli arkadaşlar bize olası manyetik alan şiddeti veya altın, gümüş gibi nesnelerde, yüksek iletken nesnelerde okumasındaki, iyonlaşmasındaki kaybı engeller. Bu kaybı engellerken de X, Z, Y yönünde tarama yaparken, yani cihaz sağa sola da dönse, cihaz ters de dönse taramaya devam eder. M beş Distronic O P S radarı diğer cihazlardan ayıran en büyük özelliklerden biri de Distronic ve O P S radarın olması. O P S radar aynı zamanda cihazın üzerinde bulunurken kompakt halde e, resmi alanlarda kullanılırken ormanlık bitki alanları örtüsünde veya e, engel arkasındaki hareketi okumak için kullanılır. Çünkü O P S Distronic O P S radar, yani Distronic O P S radar duvar arkasına da geçen sinyalleri ürettiği için alıcı verici. Bir yandan tabii bu insanlara zararlı değil. Hani yüksek frekans mı uygulanıyor? Radar G P R dalgası mı uyguluyor? Hayır, uygulamıyor. Tamamen düşük frekanslı.